Suna Kabadayı ne der? Nasıl bir yıl geliyor dediğimizde anketlere bakıyoruz, Merkel'in sözlerine bakıyoruz, geçmişten ekonomi yönetimimizin sözlerine bakıyoruz. Bu anlamda neyi nasıl okuyalım?
Şimdi 2013 ile ilgili bu verileri Gallup'un araştırması sadece Türkiye'de yapılmıyor. Bütün dünyada 54-55 ülkede yapılıyor.
Evet.
Oradaki değişim Yelda Hanım'ın da bahsettiği gibi gelişmekte olan az gelişmiş ülkelerde umut daha fazla. Ama gelişmiş batılı ülkelerde umutsuzluk var. Bu da işte Avrupa'da yaşanan krizin etkisi, ekonomik zorlukların etkisiyle. Orada Merkel'in bir çağrısı var yeni yılla ilgili. Aslında anladığım kadarıyla bu Çin'de, Uzak Doğu'da, belki bir anlamda bizde de bu bizi ayakta tutan, zorluklara karşı ayakta durmamızı sağlayan birlik, beraberlik duygusu, birbirimize güç verme duygusuna bir çağrı, davet ondan gelen de. 2013 her zamankinden biraz daha fazla bir arada, birbirimizi destekleyerek, birbirimizle uzlaşarak geçirmeyi göze aldığımız, planladığımız bir yıl olması gerekiyor. Aslında kendini keşfetmek, kendi verimliliğini arttırmak, kendi markanı yönetmek, mümkün olduğunca kendini etkili bir şekilde ifade edebilmek, olmazsa olmazlar bunlar aslında.
Evet.
İş dünyasında da.
Biz şimdi konuşurken izleyicilerimiz ne düşünüyor diye ona da bakalım mı? Dediğiniz gibi katılım değil mi? Şimdi ismi okumaya çalışıyorum. Hancıoğlu sanırım. Diyor ki Mezopotamya ne zaman huzur bulmuş ki 2013'te bulsun diyor. Biraz önceki değerlendirmelerin üzerine. Ömer Bey de diyor ki, Ömer Korkmazer, bu küresel şirketlerin daha samimi olması Şener Şen'in ama sor bakalım niye yaptım açıklamasına <laughs> benziyor diyor. <laughs> Böyle bir durum var. Farklı farklı düşüncelerle geliyor. Temennim daha iyi olmasından yana ama görüntü çok fazla bir değişiklik olmayacağını gösteriyor diyor İbrahim Bey 2013 beklentilerine dair. Şimdi aslında farklı farklı markalar var. Biraz önce işte Gangnam Style'ı bunun için 2012'nin enleri arasında gördük. Aslında daha öncesinde de bir Justin Bieber var, değil mi? Justin Bieber'ın belki rekorunu geçti ama evet, son derece hedef kitlesi sağlam ve daha sürdürülebilir başarıyı getirecek bir isim gibi gözüküyor PSY'ye oranla.
Daha önceki rekortmen.
Bunun için meleksiz olmaz diyoruz biz CNBC klasiği olarak. Victoria's Secret dediğimizde de akşam Rihanna da var, Melekler de var, Justin Bieber da var diyoruz. Hemen bir göz atalım mı?
Bakalım keyifle.
Tonight I wanna show you off. What you got? A billion coulda never bought. We gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. All I need Is beauty and a beat who can make my life complete. Whoa, it's all part of you when music.
Evet, Meleksiz olmaz dedik. Melek, Rihanna ve Justin Bieber'la da birlikte geliyor. Dediğimiz gibi sürdürülebilir başarı dediğimizde yaşı da itibariyle daha sürdürülebilir bir fırsatı var gibi gözüküyor. 2013'e dair bir mesajlarınızı alarak isterseniz şöyle bir toparlayalım. O değişim dedik, yenilenme dedik. Nereden başlasınlar ya da izleyicilerimiz yenilenmeyi istiyorlarsa?
Değişim ve yenilenme her şeyden önce insanın kendi içinden başlaması lazım. Yani bu standart artık hepimizin öğrendiği bir şey. O yüzden kendi içimize dürüst olarak bakmakta fayda var. Çünkü ne yazık ki bir taraftan bu samimiyetten bahsederken bir taraftan da çok enjekte edilen bilgi kirliliği de var ortada. O yüzden bu bilgi kirliliği içinde doğru bilgiyi keşfedebilmek için önce kendimizi doğru tanımlamamız gerekiyor. O yüzden dilerim ki 2013'te herkes kendini çok doğru ve samimi tanımlar ki samimi bilgilere de ulaşmak mümkün olsun.
Değil mi? Katılıyorum, katılıyorum. Çünkü hepimiz bir anlam arayışındayız, hepimiz bir mutluluk arayışındayız ama o mutluluk nerede? Aslında kendine dürüst olmakla başlıyor. İşin en zoru da orası. Kendi kendine dürüst olabilmek.
Değil mi?
Diliyorum herkesin kendine dürüst olabildiği, kendiyle tatlı tatlı konuşabildiği, yenilenmeye, gelişmeye hemen başladığı, sadece bir güne, yılın o ilk 10 gününe, ilk 15 gününe yüklemediği, içten dışa yenilendiği güzel bir yıl olsun hepimiz için.
Aha. Evet, bu yenilenme de hep gelişim getirsin, iyileşme getirsin, değil mi?
Evet.
Çok teşekkürler, yine keyifli bir sohbete. Suna Kabadayı, İmaj ve İletişim Danışmanı, CNBC Stil Danışmanı ve Yelda İpekli Strateji Yönetmeni. Teşekkürler, iyi yıllar.
Biz teşekkür ederiz. Mutlu yıllar.
İyi yıllar.
Teşekkürler. Kısacık araya gidelim, aranın ardından piyasalar diyeceğiz.